İstanbul bugün sallandı. Tam olarak saat on iki kırk dokuzda Silivri yakınlarında altı nokta iki büyüklüğünde bir deprem oldu. O kadar güçlüydü ki hayatın ne kadar kırılgan olduğunu bize hatırlattı. Eğer bunu İstanbul'dan izliyorsanız muhtemelen siz de hissettiniz. on üç saniyelik korku, kafa karışıklığı ve o mide bulandırıcı soru. Büyük deprem bu mu? Merkez üssü? Şehrin sadece seksen kilometre batısında ve yalnızca yedi kilometre derinlikte. Bu çok yakın. Bu çok sığ. Ve bu yüzden çoğumuz koştuk, parklarda toplandık, ailelerimizi aradık ve olanları anlamaya çalıştık. Bilmeniz gerekenler şunlar. yüz elliden fazla kişi yaralandı. Çoğunlukla panikten veya korkuyla pencerelerden atladıkları için. Neyse ki hiçbir ev yıkılmadı. Yollarımız, trenlerimiz, havaalanlarımız ve hizmetlerimiz hala çalışıyor. Ancak Fatih'te eski, terk edilmiş bir bina kısmen çöktü. Daha kötü olabilirdi. Dakikalar içinde İstanbul Bilim Kurulu, şehrin afet müdahale merkezi olan AKOM'da acil bir toplantı düzenledi. Üst düzey profesörler ve deprem uzmanları, sarsıntıları ve daha da önemlisi, bundan sonra ne olacağını analiz etmek için toplandılar. Mesajları açıktı. Risk henüz geçmedi. Bazıları, beş büyüklüğünde olan artçı sarsıntılar bizi gün boyu sarstı. Ve uzmanlara göre bu küçük depremler Kuzey Anadolu fay hattının bir bölümünde gerçekleşti. Bu, çok daha büyük bir depremi, belki de yedi buçuk büyüklüğünde bir depremi tetikleyebilecek aynı fay hattı. Profesörler uyarıyor. Bu sadece tek seferlik bir korku değil. Fay aktif. Stres kayıyor. Ve daha küçük bir kırılma büyük bir kırılmadan daha iyi olsa da, İstanbul hala gerçek bir tehlikeyle karşı karşıya. Bu nedenle okullar ve üniversiteler birkaç günlüğüne tedbir amaçlı kapalı. Dürüst olalım. Bugün, bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin yirmi üçteki yıkıcı depremlerin anılarını geri getirdi. Hepimiz kaybı, kaosu ve kalp kırıklığını hatırlıyoruz. Panik normaldir ama dostumuz değildir. İşte benim yaptığım ve sizin de yapmanız gerekenler. Sadece resmi devlet açıklamalarını dinleyin. Bir acil durum kiti hazırlayın. Tahliye noktalarınızı bilin ve en önemlisi deprem uyarılarını ciddiye alın. Ancak korkunun hayatınızı yönetmesine izin vermeyin. Bilgili kalın, sakin olun ve birbirinize dikkat edin. İstanbul dirençlidir, ancak hazırlıklı olmak en iyi koruyucumuzdur. Eğer bunu faydalı bulduysanız, önemsediğiniz biriyle paylaşın. Çünkü böyle anlarda doğru bilgi hayat kurtarır.